Lan bu içki içmiş, rakı kokuyor.
Davul bile dengi dengine.
Aha ben ne diyorsam o.
Murat'ı mı evlendirsek Güven'i mi?
Ben ciddiysem ciddiyimdir Güven.
Aldatsa da, oynatsa da dönersin dolaşırsın yine yanına gidersin. Evet, o şekil yani.
Ben bakarım senin aslan gibi kocan var ya. Sen bunları boş ver.
Parçalayacaklar çocuğu ya.
Deme lan.
Vallahi ben o kadın daha fazla katlanamam.
Onu gruptan çıkarmanı istiyorum.
Biz mi? Siz ya. Ben koyarım. Var mı lan sende? Var.
Kim? Bu.
Ha zaten.
Aha böyle, aha böyle.
Yeter lan yeter.
Baba Ocağı yeni bölümüyle cumartesi akşamı Star'da.